Herkese selamünaleyküm. Neş kanalımıza hoş geldiniz. PES oynayacağız. PES. PES bak. PES. Normal PES ya. Normal PES atı. PES 2013 Türkiye Fransa maçı. Çeyrek finale gitmişiz. Ne alemse Dünya Kupası. Tak tak tak. Çeyrek final. Buradan var ya Fransa. Her türlü arkanızdayım. Eğer bana tazminat davası <laughs> açmak isterseniz.
Ez ê diyat dikim, ez ê jinat dikim, ez ê xwat dikim.
Evet. Avrupa. Biz Avrupa'da değiliz ki ya. Avrupa'dayız. Francesco. Filistin Milistin var oğlum. Fransa'nın burada <laughs> ne işi var amına koyayım.
Ez ê diyat dikim, ez ê jinat dikim, ez ê xwat dikim.
Francesco. Sinan Polat, Toprak Egemen Korkmaz, Gökhan Gönül. Arda Turan, Hamit Altıntop var oğlum. Hamit. Ufacıklar ufacık oğlan ya.
Olsun ya ufacık oğlan.
Bak Gökhan Töre. Gökhan Töre yok. Gökhan Gönül var.
Gökhan Töre biraz kendine münasır.
Abicim. Top türü ne? <laughs> Fark etmiyor ya top türü. Oyun planı. Menajere bırakma abi, manuel olarak seç ya. Tek dokunuş ayarına hayır abi. Tamam abi ya. Tamam abi. Arda Turan. Ananı <laughs> avradını sikeyim. Arda Turan'a bastık çıktı.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
İsmail Köybaşı, Fener'e koybaşı. Egemen Korkmaz şey mi? Egemen Kaan. <laughs> Size doğru gelecekler. Baştan vuruşu. Hello everybody, audience everyone.
Hakası Place.
Her türlü İngilizce ders verilir. Bak al Heyecan Champions. Arda Turan kaptanımız, Volkan Demirel. Hadi çocuklar, size güvenimiz sonsuz. Karşı takıma hiç bakmadım. Sikimde de değil. PES 2013 Fransa'ya. Fransa'ya. Ç
Doğru, doğru, doğru. Öyle bir şey olursa senin ne kadar
Ç Ç Ç. Tamam. Yapmayacağım. Türkiye.
Now a moment to cherish as the national anthem rings out.
Caner Erkin mi lan bu? Gökhan Töre. Caner Erkin. İkinci Caner. Arda Turan. Arda Turan daha gelmedi büyük ihtimalle. Oğlum yüzler çok kötü amına koyayım. Bunlar kim la? Volkan Demirel.
Arda abi. Normal Arda abi. Tamam, karşı takımı hiç bakmaya gerek yok. Bıraktı topu Caner Erkin. Mehmet Ekici. Hamide. Hamid abi. Hamid abi. Hamid abi. Hamid abi. Hamid abi. Hamid abi Gökhan'a. Gökhan.
Bruno.
Gökhan girdi. Gökhan araya giriyor. Gökhan ne yapıyorsun Gökhan? Gökhan. Gökhan of. Gökhan şut denedi. Mal çünkü. Arda Turan.
That was the first.
Gönül. Gökhan Gönül ara pası bıraktı.
Hamit Altintop.
Hamit Altıntop. Burak Yılmaz değildir inşallah, gerçekten söverim çünkü soyadı yazmıyor.
Intercepted. Great chance for the counter.
Abim bak, istediğim adama geçmiyorsun.
Malouda kept possession well.
Koy ayağa.
This could be interesting.
Koy ayağa koy. Hiçbir şey yok hocam, hiçbir şey.
In there, gave away a free
Egemen Korkmaz hiçbir şey yok hocam. Egemen Kaan ne yapmış olabilir? Sese gel.
yellow.
Oyun kanalı Caner. Oo, Caner sinirlendi. Caner ölüler dirilerden kaçacak.
Pressure now, you just can't go around diving into challenges like that.
Caner çok sinirli Caner. Caner Erkin. Egemen Kaan Korkmaz.
Free kick for France.
<coughs> Egemen çok sinirlendi.
Free kick.
Egemen de Caner de ve dışarıda top. Volkan Demirel diyor ki abi diyor sallıyor ya, bunlar atamaz zaten dedi.
Just wasn't able to keep it down.
Kaleyi tutmadı. Volkan Caner'e. Caner bıraktı Gökhan'a.
Erkin.
Gökhan.
Gökhan Gönül.
Gökhan'a. Mehmet Ekici kaçtı araya. Geri zekalı, ona mı attın?
Ribery. Here's Malouda.
Aptal ya.
Now a chance to do some damage from out wide.
Amına koyduğumun piç seni.
Slides it through. The ball played out on
Hocam hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Hocam Caner'e kart mı? Hayırdır Caner ya? Caner hayırdır ya? Baba hayırdır ya?
might like not to see red.
Hayırdır ya? Caner'e kart nerede? Hayırdır abi ya.
Free kick for France.
Nuri Şahin. Bıraktı Burak Yılmaz.
Plays this forward.
Koş araya. Mehmet koş. Mehmet koş. Mehmet koş.
It's through.
Koş.
Challenge.
Gol. Ananın amını sikeyim.
And he's there for the Oh, that was such a good chance.
Aa!
Oh, he's hit the post.
Well, to be honest, I thought it was a good enough effort to go in, only for the post to get in the way. I mean, more joy down the flank. They've certainly found more space out.
Burak Yılmaz'a gelecek <laughs> diye biraz <laughs> şişirdim ama Burak Yılmaz'ın hata offside'larmış.
Offside.
Bak ben ne dedim, Burak Yılmaz'ın hata demedim mi? Burak Yılmaz'ın anası. Abo, Burak Yılmaz ölüler diriler kaçacak. Evra kim? Bizim Evra. Bildiğimiz Hamit değil mi lan?
30 minutes into the first half.
Çok iyi. Mehmet Topal.
Pass cut out.
Burak. Bıraktı Hamit'e.
Footwork creating the counter-attack.
Hamit koş. Hamit koşsana. Hamit koşsana Hamit. Hamit. Burak tekrar. Hamit. Hamit.
Comes in.
Hamit.
Parries it.
Oğlum bu kaleci ne la?
They escape imminent danger.
Nuri. Gökhan. Gökhan Töre. Baktı ortaya.
Across.
At Burak kafayı.
They get it away.
Ananın amına at Burak. Orospu çocuğu. Bizi sevmiyorsan siktir git. Siktir git ya bizi sevmiyorsan kanalımdan.
Here's Malouda.
Mehmet Ekici. Mehmet Ekici kaleyi gör vur. Vurdu.
He shoots from there.
Aptal ya. Ben abi.
That's a miss.
Okay, they've got nothing to show for it, but that was
3 Aralık.
Abi Burak. Aptal Burak. Ben yanlış tuşa basıyormuşum ama senin aptallığın.
Went all the way there.
Nereye atıyorsun? Geri zekalı.
Great effort.
Tamam.
Well, he showed good feet and an even better awareness in missing the opportunity to shoot there.
Çok iyi Nuri. Nuri. Gelişine.
Effort either.
Really good try, but no goal.
Bu PES 2013'ün
Or maybe he just cut across the shot slightly and that made him track alongside of the target, but that's very unlucky.
kontrollerini müsaitseniz sikebilir miyim? Eğer öyle bir imkanınız varsa. Allah'tan dedim ki bu video küfürsüz olsun. Çünkü bazı hocalarım falan izliyor ama amını yurdu.
Here.
Caner, Caner Erkin, Caner çok korkunç.
Here it is. Here's a opportunity.
Gol yedik.
He scored! And France break the deadlock.
Ben sizin ananızı sikmedim mi?
That goal oozed quality.
Her şeyi geç, her şeyi geç.
Yeah, and I don't mind admitting that this is my kind of football.
Her şeyi geç. At şunu, pası.
Good passing and movement with the right tempo and purpose.
Tamam.
It's really enjoyable.
Ananın amını yurdunu sikeyim senin.
They get us underway.
Caner Erkin.
Whenever you need to find a goal from somewhere, he delivers.
Caner nereye atıyorsun ya? Of.
What a top man.
Koş. Koş yoluna çok iyi. Mehmet koş. Mehmet koş.
Now the
Bıraktı gol.
Oh, listen, the writing was on the wall. It looked like this was going to happen, and it has.
Doğru düzgün sevinç de yapmıyorlar amına koyayım. Ben de yapardım aynısını. Şunu falan yaptınız ben de yapardım. <laughs> Tamam olabilir. Türkiye takımı 1-0 önde.
He timed his run excellently.
1-0 değil 1-1.
And when the ball through is that good, there isn't much a defence can do.
Ben dedim size cevabınızı veririm dedim. Ben bu oyunu eğlencesine oynuyordum.
That's as incisive as it comes.
Ama Caner Erkin miydi, Hamit miydi? Biri çok güzel pas çıkarttı. Atan da Hamit bence ya. Atan Hamit mi? Göremedik.
The game restarts with the scores level again.
Level again.
Hakası Place.
Mehmet sen de tekrar, sen de tekrar, sen de tekrar. Mehmet Ekici. Koş Burak. Burak koş. Koş lan.
Latched onto it. He can take the shot on here.
Çek, geri çek.
It into the box.
Arda Turan bıraktı.
To thread it through.
Ah be Egemen Kaan Korkmaz.
There goes the whistle, and it's half-time.
İlk yarı bitiyor. Fransa'ya. Mehmet Topal kafaya taktı.
Cleared away.
Hamit Gökhan'a verdi. Gökhan. Abi yapma offside'da ya. Offside'da. Gelişine vur amına koyuyor. Topu uzaklaştır yeter.
Was out, was caught offside there. Good call by the assistant referee.
Gene Burak Yılmaz. Burak öl. Burak öl. Öl Burak. Burak öl. Aha Burak.
It's on for him.
Burak. Burak. Oha Burak ne yapıyorsun? <laughs> Yanlış tuşa bas. Hocam. Hocam. <laughs> Hocam. Dışarıda. Eli değil bütün <laughs> vücuden dışarıda yani.
Mohamed Altintop.
Gökhan Töre bıraktı. Arda Turan.
Ball played through.
Arda Turan.
Comes in for him nicely.
Arda Turan'ı atar mısın artık?
Öyle yapıyor abi, ben mi yanlış yapıyorum?
Moment that demanded composure, and that's what he produced.
Bak hala yapıyor. Tamam Arda bir gol attın amına koyayım. Bu kadar da şey yapmasın abi bak. Fransa diyorsun adamı sikiyor. Fransız daha. Ya da isyan.
He's onside here.
Hiçbir şey yok.
Free kick conceded in a promising position here.
Hocam hiçbir şey yok. Ya Ribery ağlayacaksan vereyim topu götür evinde. Sergile abi Gökhan'ın bana kaydığı foul şey diye. 6 tane foul yapmışız o yüzden.
Pushed away. That was a real chance.
Oo, ne yapıyorsun?
Oh, that could prove a pivotal moment in this match.
Volkan Demirel top tutmadı.
They needed that goal badly, you know.
Adeta yeniden baştan yarattı o topu. Baştan çıkardı. Of Caner. Kimse topa dokunamıyor.
And he was alert to the danger.
Volkan Demirel. Abi dedi.
Claims it.
He was right in front of the goal and he probably should have sprinted.
Sen de mi dedi abi dedim. Sen mi kullanacaksın abi dedi. Arda Güler.
Here's Ribery.
Arda Turan <laughs> mal oldu.
Can he now find a finish?
Uf. Uf yapma.
Benson will shot it. And it's a really well-taken goal. And how vital may that prove to be for France?
Sevinme o ananı siken Benzema, bu nasıl Benzema? Zinedine Zidane zannettim ben.
He benefited from a slide rule pass.
Nasıl Benzema lan ha?
Well, the through ball there was an absolute key.
Benzemez kimseye mi yoksa Benzema? Bak. Herhangi bir tazminat davasında arkandayım.
He plays it through. Slid out wide.
Gökhan Gönül. Ribery'e. Ribery Serdar Aziz'e. Serdar Aziz Yıldırım.
Cleared.
Gökhan Töre. Gökhan <laughs> topu kambur bir şekilde izliyor. Çok korkuttu beni Gökhan.
Time's running out. Where's he going to play it?
Gökhan koş Gökhan. Gökhan çalım deneme Gökhan.
Moment.
Gökhan Töre suyu çekiyor herhalde. Gene çetçeye döndü ama bizim Gökhan Töre. PES 2013'te gerçi PES 2013'te değil. Caner Erkin'in içinden geçti Hamit. <laughs> Çok korkutucuydu. Bak 3 gol attık. Üçünü de Burak Yılmaz'ın ayağına top değmedi. Şut atamadı.
They have their lead now, but can they hold out for these last few minutes?
Gerizekalı sıçtı. Burak abi <laughs> herhangi bir tazminat davasının arkandayım.
Minutes in this game will be fraught for players and fans alike now.
Baksana ben.
I think they're about to have everything thrown.
Arda Turan. Ne oldu hoca?
And there is the final whistle.
Maç bitti. İşte bu.
Well, the talking point was right at the very end, that decisive injury time goal.
You know, they're going to be so happy with that.
Oğlum durum belli.
They conceded the opener.
Durum.
They managed a very impressive response to finally run through.
Durum belli. Kimse Türkiye'yi hafife almasın. Gerekli insanlar arandı.
So thanks to Jim Beglin for joining me.
Kimse Türkiye'yi hafife almasın he.
That's all we have time for this afternoon.
Can. <laughs> Oğlum bak. Benzema 7 oynamış. Caner Erkin de 7 oynamış. Bunları kim <laughs> hazırladı? Harbi bunları kim hazırladı? Caner Erkin'in Benzema ile <laughs> aynı anda oynadığını zannedebiliyor musunuz? Kapat. Bitti, bu kadardı. Kapat. <laughs> Caner Erkin'in ellerinden öpüyorum. Ama Burak Yılmaz'ın